Herkese merhaba. Bugün evdeyim çünkü korona aşısı oldum. Ailecek korona aşısı olmaya gittik. Bundan dolayı evde duruyorum ve düşündüm ki bununla alakalı bir video çekeyim. Korona aşısı ve aşı üzerine merak ettiklerinizle alakalı bir video çekmek istedim. Peki neden bu dersi çekmek istedim? Çünkü korona merkezine, aşı merkezine gittiğimizde gerek doktorlar tarafından bize bir sürü Almanca soru soruldu. Gerekse de orada doldurmamız gereken Almanca bir form vardı. Orada da bir sürü Almanca e, sorular vardı ve bunların Türkçeleri yoktu. Netice itibariyle Almanca bilmeyen birisinin bunları doldurmasında zorluk çekebileceğini düşündüm ve buradaki soruları ve bunların manalarını sizlere vermiş olacağım. Ve doktorun bize sorduğu soruları, burada yaşadığımız tecrübeleri size aktaracağım. Böylelikle korona aşısı üzerine merak ettiklerinizi bu videoda bulmuş olacaksınız. Dersimiz başlıyor. Öncelikle dersimiz içerisinde neler var onları söylemek istiyorum. Birincisi neden aşı olmalıyız ve ben neden aşı oldum? Bunu gerekçeleriyle size anlatacağım. İkincisi aşı nasıl uygulanır? Üçüncüsü aşı için gerekli belgeler ve bilgiler nelerdir? Ve aşı için sorulan sorular var. Bu soruları birlikte göreceğiz. Hem Almancasını hem Türkçesini görmüş olacağız. Daha sonra aşı olduktan sonra ortaya çıkabilecek reaksiyonları birlikte göreceğiz. Bende hangi reaksiyonlar oluştu? Onları size anlatacağım. Daha sonra kimler aşı olmamalıdır? O konuyu işleyeceğiz. Ve hangi aşı ne kadar koruyor ve hangi aşıyı tercih etmeliyiz? Ben hangisini tercih ettim ve aşı sonrasında da neler yaşadım, bunları size anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtelim. yedi Haziran'da Almanya'da aşılanma herkese açılıyor ve o tarihte artık herkes aşılanabilecek. Bunun için birçok şehirde aşılama merkezleri kuruluyor. Ben de Schwäbisch Gmünd'de bulunan aşılama merkezine gittim. Burada tabii ki normalde yedi Haziran'dan önce olmuş oldum. Neden? Bazı kurum ve kuruluşlar öncesinde bazı kişilere kontenjan tanıyabiliyorlar. Bazen mesleğinize göre ya da hastalığınıza göre ya da yaşınıza göre size öne alabiliyorlar. Biz de bu burada bir kurum bünyesinde bu aşılamayı gerçekleştirmiş olduk. Aşı kıl iğneyle yapılıyor. Yani netice itibariyle bu kıl iğne gerçekten hissettirmiyor. Normal iğne gibi değil. Hiç hissetmiyorsunuz bile. Açıkçası ben iğneyi nasıl vurdu, nasıl çıktı hissetmedim bile. Yani iğneyi vurduğunu hiç hissetmedim. Ben kendim BioNTech aşısı oldum. Yani neden bunu tercih ettim? İleride gerçi söyleyeceğim ama yüzde doksan beş koruma sağladığı için, Alman aşısı olduğu için ben bunu tercih etmiş oldum. İkinci dozu da iki hafta sonra vurulmuş olacağım. Öncelikle neden korona aşısı olmalıyız? Onunla alakalı bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi sosyal mesafeyi koruyarak ya da hijyene dikkat ederek veya günlük hayatta maske kullanarak veya korona uyarı uygulamasını indirerek ya da düzenli olarak odalarımızı vesaire bulunduğumuz ortamı havalandırarak belli bir süre bu enfeksiyonun yayılmasını engelleyebiliriz. Ama netice itibariyle bunu tam olarak bitirecek şey aşı olmaktan geçiyor. Onun için aşıya tüm devletler ciddi önem veriyorlar. Bunun için aşı olmak bu hastalığa karşı en iyi korumayı sağlıyor.
Bu sebeple aşı olmamız gerekiyor. Öncelikle bu. İkinci olarak aşı olanlara sağlanacak ayrıcalıklar çok fazla. Yani zaten şu korona sürecinde gerçekten yıprandık, yani sosyal olarak da yıprandık. Burada Almanya'da koronavirüse karşı tüm aşılarını yaptıran kişilere daha fazla hareket etme özgürlüğü verilecek artık. Yani aşı olanlar alışveriş merkezlerine girişte veya seyahat ederken mesela testlerden muaf tutulacaklar ee, ve karantina kurallarına da uymaları gerekmeyecek. Mesela örnek veriyorum, bizim bulunduğumuz yerde lokanta içinde yemek yiyebilecekler ya da zorunlu olmayan giyim gibi, elbise gibi vesaire alışverişlerini rahatça yapabilecekler artık. Biz bir mağazaya gitmiştik, giyim mağazasına ve bizden e, aşı kartını istediler. Aşı kartımız olmuş olsaydı veya test yaptırmış olsaydık oraya giriş yapmış olacaktık. Şimdi her bir alışverişte test yapmak gerçekten zor oluyor. Bunun için aşı e, yaptıranlar bu konuda çok rahat edecekler. Veya mesela ileride bir sokağa çıkma yasağı vesaire olursa e, bu kişiler bu yasağa uymak zorunda olmayacak. Yani tabii her ne kadar kurallar, buradaki sağlanacak ayrıcalıklar eyaletten eyalete değişiklik gösterebilir ama genel olarak böyle ayrıcalıklar olacak. Tabii bu da bir yönüyle koronayı aşacağımız anlamına geliyor. Bir de aşı olanlarda hastalık mikrobu minimum seviyede oluyor. Bu sebeple başkalarına bulaştırma oranı daha da azalmış oluyor. Yani o kişinin ağzında ve burnunda bulunan korona mikrop miktarı daha az olacağından dolayı bulaştırma oranı da azalmış oluyor. Yani aşı yaptıran korona olmuyor ama başkalarına korona bulaştırabiliyor. Bundan dolayı bu kişiler sosyal kurallara gene uyması gerekiyor. Yani maske takması gene gerekiyor. Fakat netice itibariyle daha az bulaştırabileceği için bu nedenle koronayı engellemede ciddi bir öneme haiz. Sadece toplumda maske takabiliyor ama onun haricinde bir sürü ayrıcalıklara sahip olmuş olacak. Aşı nasıl yapılıyor arkadaşlar? Kola yapılıyor. Yani üst kol kasına yapılıyor. Bu sebeple sizin hangi eli kullandığınız vesaire size soruluyor. Hangi eli kullanıyorsanız diğer kola aşı vurulmakta. Burada size hangi elinizi kullandığınız sorulacak. Welche Hand benutzen Sie? Yani hangi elinizi kullanıyorsunuz diyecekler. Siz Ich bin Rechtshänder ya da Ich bin Linkshänder şeklinde kullanabilirsiniz. Yani ben sağ eli kullanıyorum ya da sol eli kullanıyorum şeklinde kullanabilirsiniz. Bununla alakalı, korona ile alakalı sorulan sorular bölümünde zaten bu bilgileri işlemiş olacağız. Şimdi geldik aşı için gerekli bilgi ve belgelere. Öncelikle belgeleri görelim. Arkadaşlar bizim en önemli belgemiz Ausweis'ımız olacak burada. Yani kimlik belgemiz, Personalausweis'ımız, yani oturum kartımız oluyor. Daha sonra sağlık kartına ihtiyacımız var. Gesundheitspass, yani A O K kartı diyelim. Genelde Almanya'da A O K kullanıldığı için ben A O K diyeyim. A O K kartı. Üçüncü olarak arkadaşlar Impfausweis, yani aşı cüzdanına ihtiyacınız var. Aşı cüzdanı ile alakalı birazdan bilgi vereceğim ama eğer aşı cüzdanınız yoksa bile aşı olabilirsiniz. Problem değil bu. Orada size bir kağıda e, veriyorlar, kağıt yazıyorlar, kağıt dolduruyorlar aşı olduğunuza dair. Daha sonra aşı kartı aldığınızda bu aşı kartınıza işlenmiş oluyor. Yani aşı kartı olmak zorunluluğu yok ama normalde olursa iyi olur. İki kez işlem yapmama adına güzel olmuş olur. Aşı kartını ev doktorunuzdan alacaksınız. beş euro. Onunla alakalı birazdan bilgi vereceğim. Diğer bir belgemiz de form. Aşı formunun doldurulması. Aşı formu zaten orada veriliyor. Yani siz önceden bir yerden alıp veya indirip doldurup götürmüyorsunuz. Orada zaten size bir form veriliyor.
O formu siz kendiniz dolduruyorsunuz. Formun bir kısmını siz dolduruyorsunuz, bir kısmını doktor dolduruyor, size sorular soruyor. O soruları biraz sonra işlemiş olacağız. Yani bu aşı formunda geçen Almanca ifadeleri birlikte dolduracağız. Ee, bu şekilde siz de aşılanmaya giderken, aşılanmaya giderken e, rahatlıkla oradaki belgeleri hızlı bir şekilde doldurup e, aşılanmanızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi Impfausweis dediğimiz aşı cüzdanı bu şekilde sarı renk oluyor ve uluslararası bir belge. Netice itibariyle bu belge her zaman ihtiyacımız olacak. Yani seyahate gittiğimizde vesaire, sadece korona ile alakalı değil. Normalde belli ülkelere giderken, mesela ben Afrika'ya gittiğimde benden belli aşıları istemişlerdi. O aşıları olmam gerekiyordu ve bu belgeye işleniyordu vesaire. Bu belge arkadaşlar sizin ev doktorunuz tarafından veriliyor ve beş euroya veriliyor ve olduğunuz aşılar bu karneye işlenmiş oluyor. Almanya'da öğretmen vesaire olacaksanız yani belli aşıları gene olmanız gerekiyor. Sadece korona değil. Hepsi için ayrı sayfa var ve oradaki sayfalara bu aşılara e, olduğunuz aşılar işlenmiş oluyor arkadaşlar. Yani bu karneye her zaman ihtiyacınız olacak. Bunu almanız gerekiyor. Şimdi geldik aşı için gerekli bilgilere. Size yaklaşık beş sayfalık bir doküman verilecek. Bu dokümanda sizin doldurmanız gereken bölümler olacak. Ayrıca doktorun doldurması gereken bölümler olacak ve aşıyla alakalı size bilgilendirme yapılacak. Orada size yardımcı olacak insanlar var. İstediğiniz gibi soru sorabiliyorsunuz. Onlar da gelip tek tek size oradaki bölümleri izah ediyorlar, açıklıyorlar. Tabii bu Almanca bir doküman. Orada Almanca olduğu için e, burada nasıl doldurmamız gerektiğini bilmenizde fayda var. Öncelikle isminizi yazmanız gerekiyor. Daha sonra e, doğum tarihiniz ve adresiniz. Adres Anschrift olarak geçiyor. Yani die adresi ve Anschrift aynı manada, adres anlamında. E, ve telefon numara, yani telefon numaranızı yazmanız lazım. Yani burada üç tane bu ana bilgi. Yani isminiz, adresiniz ve e, doğum tarihiniz ve telefon numaranız. Bu dört bilgiyi birkaç sayfada doldurmanız gerekecek. Yani bir sayfa değil, birkaç sayfada sizden bu bilgileri istemiş olacaklar. Ve yine birkaç sayfada bulunduğunuz yer, tarih ve imzanız istenecek. Doktorun imza atması gereken bölüm var. Sizin imza atmanız gereken bölüm var. Yanlışlıkla doktorun bölümüne imza atmayın. Kendi bölümünüze imza atmanız gerekiyor. Çünkü doktor da aynı form içerisinde bazı bölgeleri size sorarak dolduracak ya da kendisi doldurmuş olacak. Şimdi geldik aşı için sorulan sorulara. Burada genelde birinci soru olarak Haben Sie bereits eine Impfung gegen Covid erhalten? Yani siz diyor Covid aşısı oldunuz mu hiç şeklinde bir soruyla karşılaşacaksınız. Evet veya hayır şeklinde kutucuk var. O kutucukları işaretlemeniz gerekiyor. Tabii olduysanız hangisini olduğunuzla alakalı bilgi bölümü var. Orada hangi aşı olduğunuzu belirtmeniz gerekecek. Bu bilgi ikinci kez aşı olacaklarla alakalı oluyor aslında. Netice itibariyle bir aşı olmuşsan, ikinci kez bir aşı olacaksan eğer, bu hangi aşı olduysan ona göre bir aşı vurulmuş olacak size. Eğer tek dozluk bir aşı vurulmuşsan önceden sana yeni bir aşı vurulmayacak. O manada sizden böyle bir bilgi istenmiş oluyor. Sonrasında sind Sie in den letzten vierzehn Tagen geimpft worden? Yani on dört gün içinde hiç aşı oldunuz mu şeklinde size soru soracaklar. Bunu neden soruyorlar? Çünkü korona aşısından on dört gün önce herhangi bir aşı olmamanız gerekiyor ve korona aşısından sonra da bir on dört gün içerisinde ikinci bir aşı olmamanız gerekiyor. Hatta iki doz vurulacaksanız ikinci dozu iki hafta sonra, yani on dört gün sonra vuruyorlar. O arada başka bir aşı olmuşsanız, yani diyelim geçen hafta aşı oldunuz, size aşıyı vurmuyorlar. En az arada iki haftalık bir süre beklenmesi gerekiyor. Onun için bu soruya ihtiyaç duyuyorlar.
Besteht bei Ihnen derzeit eine akute Erkältung mit Fieber? Yani hala hazırda ateşli bir hastalığınız, akut hastalığınız var mı şeklinde size bir soru soracaklar. Ve orada ateşinizi ölçecekler. Yani ateşiniz otuz sekiz dereceden, otuz sekiz buçuk dereceden aşağı olması gerekiyor. Yani bu şunun için gerekli. Sizin hali hazırda mevcut o anda hastaysanız, normal korona hastalığı değil yani. Normal bir ateşli bir hastalığınız varsa, üşütmüşsünüz vesaire, o aşıyı vurulduğunuzda o hastalığınızı tetikleyebileceğinden dolayı yani sizin otuz sekiz buçuk dereceden daha aşağı bir ateşiniz olması gerekiyor. Ondan dolayı bu soruyu size soruyorlar. Sadece sormakla da kalmıyorlar. O anda sizin direkt ateşinizi ölçüyorlar. Haben Sie chronische Erkrankungen oder leiden Sie an einer Impfungsschwäche? Yani sizde kronik bir hastalık var mı? Ya da immün sisteminizde, yani bağışıklık sisteminizde bir zayıflık var mı şeklinde, bununla alakalı bağışıklık yetmezliği hastalığınız var mı gibi bir soru soracak. Neden? Çünkü kronik bir hastalığınız varsa ya da bağışıklık sisteminiz zayıfsa aşı olduktan sonra aşı ister istemez sizde bir zayıflığa sebebiyet verecek. Bu nedenle bu soruyu size sormuş oluyorlar. Ve sorulan sorularda belki de en önemlisi sizin bir e, kan hastalığınızın olup olmaması. Yani kanınızın koyulaşmasıyla alakalı bir hastalığınız varsa, ne bileyim kan inceltici haplar kullanıyorsanız bunu özellikle soruyorlar. Çünkü bu korona aşısından şimdiye kadar çok cüzi, yani milyonda bir ölümler yaşandı. Bunların e, neredeyse tamamı e, bu kan pıhtılaşması neticesinde gerçekleşti. Eğer sizin e, kanla alakalı, kan pıhtılaşmasıyla alakalı bir probleminiz varsa e, işte o zaman bu korona aşısı e, yani belli e, ilaçlar verilerek gene yapılabiliyor ama bunu doktorların bilmesi gerekiyor. Onun için e, bu soruya ekstra muhatap oluyorsunuz. Ist bei Ihnen eine Allergie bekannt? Yani bilinen herhangi bir alerjiniz var mı şeklinde size soracak, soru soracak. Çünkü aşıya karşı alerjiniz olabilir. E, o anda kızarıklık vesaire olabilir diye bu soruyu soruyorlar size. Sind Sie schwanger? Yani hamile misin şeklinde de bir soru soruyorlar. Çünkü e, bu aşının hamileler üzerinde etkisi tam olarak e, bilinemiyor. Bilinemediği için de bu belirsizlik içerisinde hamilelere vurmak istemiyorlar. Hatta <laughs> bana da espri yapıp e, Sind Sie schwanger şeklinde bana da sordu oradaki görevli. Ben de vielleicht dedim. Yani orada bir kahkaha kopmuştu. Bir de hangi elinize aşı vurulması gerektiğini tespit etmek için hangi elinizi kullandığınız sorulacak. Biraz önce söylemiştim. Welche Hand benutzen Sie diyebilir. Yani ich bin Linkshänder, yani ben solağım şeklinde bir cümle kullanabilirsiniz. Tabi bayansanız Linkshänderin şeklinde kullanmanız gerekiyor. Veya e, sağlaksanız, yani sağ elinizi kullanıyorsanız o zaman ich bin Rechtshänder ya da ich bin Rechtshänderin şeklinde kullanmanız gerekiyor. Peki kimler aşı olmamalıdır? Burada çocuklar ve on beş yaşın altındaki kişiler aşı olmamalı. Hatta bizim bulunduğumuz yerde on altı yaştan daha küçük olanları kesinlikle almıyorlar. Aşı yaptırmıyorlar yani. E neden? Çünkü henüz kendileri için onaylanan bir aşı yok. Yani bu çocuklar için onaylanan bir aşı olmadığından dolayı böyle yapıyorlar. E ben bu bilgileri korona ile alakalı devletin sitesinden aldım. Onun için oradaki bilgilerden size aktarıyorum şu anda. Halihazırda da ateşli hastalar, yani akut bir hastalığı olanların olmaması gerekiyor aşı. Bundan dolayı size zaten o testlerde size soruyu soruyorlar ve ateşinizi ölçüyorlar. otuz sekiz buçuk derece ve üstü olanları kesinlikle aşı yapmıyorlar. E, fakat bunun altındaki e, ufak tefek ateşi e, önemsemiyorlar. Bunu aşı yapmak için erteleme sebebi olarak görmüyorlar.
Burada kritik nokta otuz sekiz buçuk derecenin altında ateşinizin olması. Ve yine aşıya karşı aşırı bir hassasiyet olanlar, yani alerjisi olanlar diyelim. Onlar aşı olmuyorlar. Hatta bunu bilmeyip aşı olanlar olabilir mesela. Bu alerjik reaksiyonlar gösterdiği zaman ikinci aşıyı onlara vurmamış oluyorlar. Ayrıca hamilelik sırasında da korona aşısı vurulmuyor. Bununla alakalı gerekli deneyim ve bilgi birikimi olmadığından dolayı bunu vurmuyorlar. Yani tam olarak hamileler üzerinde test edilemediği için hamilelerle alakalı böyle bir uygulama söz konusu. Şimdi geldik aşı olmadan önce ve sonra ne yapılmalı bu konuya. Aşı olmadan önce sizi bir odaya alıyorlar. Normalde sıra beklerken, kendi sıranızı beklerken size televizyondan bilgilendirme yapılıyor. Korona ile alakalı bilgilendirmeler yapılıyor. Bu bilgilendirme de Türkçe'de dahil olmak üzere farklı dillerde mevcut. Bizi de bir odaya aldılar ve orada bizimle birlikte birkaç insanı, sırayı bekleyen insanları bu televizyon üzerinden korona üzerine, korona aşısı üzerine bilgilendirme yaptılar. Burada aç veya tok olmanız önemli değil. Yani isterseniz kahvaltınızı yapıp veya yapmayıp gidebilirsiniz. Burada açlık ve tokluk söz konusu değil. Yani önemli değil. Yani burada aşı için önemli değil. Ve aşı olduktan sonra da bilincinizi kaybetme ihtimaline binaen veya alerjik reaksiyonu anında gösterebilmeniz durumunda size ani müdahale edebilmek için sizi başka bir odada da on beş dakika bekletiyorlar. Yani aşı olmadan önce sıra beklerken bekliyorsunuz. Bu sıra size bilgilendirme veriliyor. Aşı olduktan sonra da başka bir odada gene bir televizyon var. Orada size gene bazı bilgiler veriliyor. Ya da televizyondan e, ne derler, polisle alakalı, itfaiye ile alakalı, devletle alakalı genel bilgiler oluyor artık orada. E, orada siz bekliyorsunuz. Bir süre bekletiyorlar sizi. Hemen dışarı çıkartmıyorlar. Herhangi bir durum olup olmamasına, kanınızın pıhtılaşıp pıhtılaşmamasına vesaire onları kontrol etmiş oluyorlar. Ondan sonra rahat bir şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Tabii dediğim gibi burada kan pıhtılaşmasıyla alakalı problem yaşıyorsanız bunu öncesinden söylediğiniz takdirde size birkaç pıhtılaşmayı engelleyici böyle hap veriyorlar. Çok basit bir şekilde gene korona aşısı oluyorsunuz. Yani normalde bununla alakalı bir durumunuz varsa önceden belirtmeniz gerekiyor orada. Bunu da önceden söylemiştik zaten. Aşı olduktan sonra dinlenmeniz gerekli değil. Bunu bu şekilde söyledi doktor. Dinlenmek zorunda değilsiniz dedi. Ama dedi aşı olduktan sonra bazı ağrı veya ateş söz konusu olabilir. O zaman ağrı kesici veya ateş düşürücü alabilirsiniz dedi. Doktor bize İbu'yu tavsiye etti. Yani eğer ağrınız olursa İbu alırsınız dedi. En fazla bir gün iki gün sürer dedi. Eğer olursa dedi, olmayabilir dedi. Mesela bende çok fazla olmadı açıkçası. Biraz eşim de oldu. O İbu aldı ama ben ilaç alma gereği duymadım. Aşı olduktan sonra hangi reaksiyonlar ortaya çıkabilir? En sık e, bilinen aşı reaksiyonları arkadaşlar kolumuzda ağrı. Yani enjeksiyon bölgesinde ağrı. yüzde seksenden fazla insanda bu e, olmuş ki bende de oldu. E, yorgunluk yüzde altmış ve fazlasında olmuş. Hafif bir bitkin hissediyorsunuz, bir yorgun hissediyorsunuz kendinizi ki bende de oldu biraz. E, baş ağrısı yüzde elliden fazlasında olmuş. Kas ağrısı ve titreme yüzde otuzdan fazla. Eklem ağrısı yüzde yirmiden fazla. Ateş ve e, enjeksiyon bölgesinde yani kolunuzda şişme yüzde ondan fazla olmuş. Yani yüzde on ile yirmi arası olmuş oluyor. Bu şekilde fazla derken bu şekilde ifade ediyoruz. Yani en az şişme ve ateş olması en az olmuş. Tabii bundan başka reaksiyonlar da var ama onlar daha düşük olduğu için onları ayrıca zikretme gereği duyulmuyor. Bu reaksiyonlar aşı olduktan sonra en çok iki gün içerisinde ortadan kalkıyor. Bazen ender durumlarda bir iki gün sürebiliyor yani.
Yani en fazla bir iki gün sürecektir. Daha sonrasında bitecektir arkadaşlar. Peki bende hangi reaksiyonlar oldu? Dediğim gibi bende işte kolumda bir ağrı oldu. Yani ilk vurulduğunuzda bir şey hissetmiyorsunuz. Daha sonra bir yaklaşık bir iki üç saat sonra hafiften bir sızlama oluyor orada. Yani bende olanı söylüyorum. Yani orada bir hafiften bir sızlama oldu. Daha sonra biraz yorgun hissediyorsunuz kendinizi ve e, orada kolunuzda bir ağrı oluyor. Akşama doğru bir ağrı olmaya başlıyor. Kolunuzu böyle fazla kaldıramıyorsunuz gibi oluyor. Yani çok ciddi kullanamıyorsunuz gibi oluyor. Ama bir sonraki gün e, o ağrıdan çok fazla bir eser kalmıyor. E şimdi kolunda biraz şişme oldu. Ben de o şişmeyle alakalı bir durum söz konusu olmadı. Bunun haricinde diğer reaksiyonların hiçbirisi e, bende olmadı açıkçası. Bu şekilde geçmiş oldu. Peki hangi aşı tercih edilmeli? Yani dünyada en çok kullanılan aşılar dört tane var. Ben BioNTech oldum. Neden BioNTech oldum? Çünkü birincisi Alman aşısıydı. Yani Alman Almanya'daki Türkler buldu biliyorsunuz. Ve yüzde doksan beş oranında koruma sağlıyor ve iki doz olarak vuruluyor. Yani şimdi birini vurduk. iki hafta sonra da ikincisini vurulmuş olacağız. Bu şekilde koruma oranı daha yüksek olduğu için ve Alman olduğu için ben BioNTech aşısını tercih ettim açıkçası. Tabii Moderna aşısı var. O da yüzde doksan beş koruma sağlıyor. O da iki doz olarak vuruluyor. Bir de AstraZeneca aşısı var. yüzde seksen koruma sağlıyor. O da iki doz olarak vuruluyor. İki dozu da belirtiyorum ki yani belki aşıdan çekinenler, tek doz vurulmak isteyenler ondan dolayı belki Johnson Johnson aşısını tercih edebilirler. Ama onun koruma oranı düşük, yani yüzde altmış beş yetmiş beş oranında bir koruması var. Ama tek doz olarak vurulmuş oluyor. Ee, hani açıkçası burada ben doktor veya bilim adamı değilim ama şahsen Almanların tercih ettiği BioNTech aşısını ben de tercih ediyorum açıkçası. Benim burada anlattıklarım tavsiye niteliğindedir. Yani bize aşılanmadan önce verilen bilgiler ve dokümanlarla alakalı öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım istifadeli olmuştur. Gerek bu dersin gerek bundan sonraki derslerin dokümanını bildiğiniz gibi bizim Telegram grubumuzdan indirebilirsiniz. Ben dokümanı orada paylaşacağım. Dersimizin dokümanını orada paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz.
Dersimiz sona erdi. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.